Yağmurdan sonra sel gelmiş. Ya o Yaşam Vadisi'nin orada ufak akan, tatlı akan dere vardı ya. <laughs> Böyle işte. Durum bu. Aga burası da baraj. Bir dakika anne. Burası da baraj. Çok fena ya. Acayip taşmış yani bak şuralara da. Fena. Yani yukarı Bağdere köyünden de geliyor şuradan. Buradan taşıyor. Oo, fena yani. Acayip bir şey ya. Acayip bir güç. Şuraya bak ya. Merhaba sevgili dostlar. Bakın ortalık temizlendikçe ne kadar güzel oluyor. Görüyor musunuz? Hah, şundan bahsedeyim. Bu ne lan? Bu niye böyle? Yani. Allah Allah. Buraya ben yaptım bunu. Bakın şeyim var. Ee, boru birleştiricim. Çok güzel bir tesisat çıkardım. Burayı da düzlüyorum bakın yavaş yavaş. Hemen bir özet geçeyim. Şuraya eğiliyordun şu sopayla. Bu yüzyılda evet. Ucunda da çivi var. Onunla çekiyorsun. Yok onunla itiyorsun, kapatıyorsun. Çektim abi pimajı. Oradan T verdim. Böyle çıkarttım. Yani böyle. En nihayetinde mühendisiz yani. Hani. Hava atmadan da edemem. Ve yani biz öyle osuruktan da mühendis değiliz. Bak bunu hep ben, ben yaptım. Ben, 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 ben. Buna koyayım. <laughs> İyi ki de sen yaptın. Abi başkası yaptı mı kafamıza kakıyor. Bak havuz da böyle. Yani dediğim gibi çok ipine, terazisine çok dikkat etmedim. Dün işte şu şuraya şapını attım. Niye diyeceksiniz? Çünkü bu tarafı da içine girip atacağım. Daha rahat oluyor. Üstüne basabileyim diye. Ondan sonracıma veyahut da girmeden de atabilirim ya. Sorun olmaz. yedi tane tuğlamız eksik. O da işime geliyor. Uzanabiliyorum diye buradan. Onları da alacağım en kısa zamanda. Likit membranımız inşallah maşallah şeyi kesecek. Suyu artanını da şuraya süreceğim. Durum bu. Yani şu sandalyelerden almaya gidiyoruz şimdi şeye, Daş Köprü'ye. Sonra da ince işçilik işte dolabın kulpu, zartı, zurtu, dekoru bilmem ne, ona başlayacağız. Fırının kapağını bugün. Bu ne ya? Kapağını bugün planladık babamla. Ölçtük, biçtik. O da sağ olsun bana fikir yardımı yapıyor. Onu yapacağım. Kaynak makinem var ne de olsa mini kaynak falan filan.
Durum bu. Bu videoda böyle başlasın. Devam edecek. Ya yaparken hala çekemiyorum abi. Bir de benim telefonum çok dolu ya. Çocukların oyunları var. Kıyıp silemiyorum. Yani telefon böyle takılır makılır haberimiz olmaz tripodda falan filan. Onu da ayarlayacağım. Ona da bir şey bulacağım. Olmadı bir kam- kam- kamera alacağız yani. Dur bakalım. Şimdi sponsorumuz yok ki. Sponsorumuz yok ki bize bir kamera göndersin amına koyayım. <laughs> Hadi görüşürüz. Hadi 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 eyvallah hadi. Dur bir de böyle biraz gevezelik yapayım. Bak böyle janti giyinmişiz yani bak bak iki bin liralık ayakkabılar falan. Bir de kamera dileniyorsun yavşak. <laughs> Nasıl oluyor bu işler? Neyse ee, sevgili dostlar bu işler böyle. Burayı yaptık işte, şuraya da bir mutfak tezgahı yapacağız. Yani çok da böyle lüks bir şey değil ama yine bir mutfak tezgahı olacak. Hani böyle çizilmeyen şeyle kaplı böyle kalın sunta tezgahlar var ya, onlardan yapacağız. Bir tane de basit evye. Sink diyorlar, evye diyorlar. Ondan koyacağız. Bakalım nasıl olacak. Durum böyle sevgili dostlar. Ee, balık kuş videoları da başlar yani birkaç zaman sonra. Nasıl yapılır ve stil diye yayınlıyorum bu videoları. Tamir, tadilat falan filan yazıyorum ki öyle zaten. Daha keseceğim var ya, bir dünya şeyim var ya. Tahtam var bir dünya. Hadi eyvallah. Merhaba conconlar. Kamera mı bu buharlanmış ha? Şeye geldik ya, köye, manzaraya bak göstereyim abi. Hop. Böyle bir manzara böyle. Burada şey var. Köy mezarlığı var şu yukarıda bak şurada. Babam annem orada daha duruyorlar. Ben işte ziyaret ettik. Öyle üç kul vallahi bir elham hesabı. Bayram öncesi Arefe. Arefe günü bugün. İşte mezarlık ziyareti. Köyde de iki tane akrabamız vardı. İki üç tane, onları da ziyaret ettik. Üf, temiz hava, oksijen vallahi burası biraz yüksekte. Ee, şey yapıyor, güzel de esiyor. Uykum geldi, acıktım. Ha, bugün bir de sıcak bir gündü. Öğlen sıcaktı. Şimdi serine düşüyor akşam üstüne doğru. Dedim size de bir rapor vereyim. Ya şimdi yani şeyim yani ben dikkat ederseniz hep böyle bireysel çekiyorum videoları yani. Bazı şeylerde gecikiyorum. Annem babam aşağıda oluyor. Ne bileyim oradan bir eş dost geliyor. Onların yanında böyle hani ben hep böyle sizinle dertleşiyormuş gibi çekiyorum videoları dikkat ederseniz. Hani huyum gereği yani yapım gereği böyle. İnsanların yanında yavşak yavşak hani <laughs> video çekmek istemiyorum yani. Ne yapıyorsun? Ha? Falan onlara bir şey diyorum zannediyorum. Yani video çekeceğim dikkat falan öyle bir şey yapamıyorsun ya, uyarı.
Yani çünkü bu şeye alışkın olmayan jenerasyonlar oluyor <laughs> genelde yanımda. Bu, bu akıma, video çekme akıma. Aniden çıkartıyorsun şak diye telefonu. Başlıyorum merhaba arkadaşlar falan. He? Falan diyor biri arkadan. Olmuyor yani. Hani yok sana demiyorum baba falan demek zorunda kalıyorsun. O yüzden hani ben böyle dertleşiyorum. Yani durumu bak yine annem çıktı oradan bir şey dedi. Anlamadım. Durum böyle. Şimdilik hoşça kalın. İyi bayramlar.
Bak çok güzel akıyor. Güzel.
Merhaba sevgili dostlar. Hemen size rapor vereyim. Şurası çatlamıştı. Vallahi herhalde sıvanın susuzluğuna bağlı olarak mıdır nedir artık. Tekrardan yamadım. Hazır şurada da bazı şeyler vardı. Orayı yamadım. Burayı iyice güçlendirdim abi. Ama artık yani sıvı yapmaktan da midem bulandı ya. Buna ikinci katı atmıştım. Ne güzel izole olmuştu. Şimdi tekrardan sil baştan yani ondan sonracığıma burayı denemek için yaptım. Hani ne olacak ne bitecek hesabı. Yani iyi oluyor. Burada su alsın istemiyorum. Artan sıvayla da şurayı yaptım. Şurayı yaptım. Şurayı yapacaktık böyle. Hani su girmesin hesabı. Artan sıvayı da oraya boca ettim. Bakın buraya hortumluk aldı annem. Onu çaktık falan filan. Artık her şey düzenli yani. Musluğumuz burada. Bugün de Kurban Bayramı'nın ilk günü. Bayramınızı kutlarım enişten dileklerimle. Yalnız tabii ki <laughs> hayvan kanalı olarak da hayvan katliamını destekleyecek değiliz. Yani hani bu biraz şey olurdu, komik olurdu değil mi? Yani desteklemiyorum ama hani bayramdır, dini inançtır. Eyvallah, kutluyorum yani, yapacak bir şey yok. Ama tabii ki hayvan, o zaman hemen şey diyor bizim millet. O zaman et yeme. <laughs> Aman koyayım var ya. Ulan çok zekisiniz lan siz. Vallahi çok zekisiniz. Süper zekalar. O zaman niye et yiyorsun? <laughs> Hadi eyvallah, hadi eyvallah. Uzatmayacağım bu konuyu. Gök kuşağını da koyalım ya şeyimize. Bak böyle buradan çıkıyor. Şöyle. Şuraya. Tam kadraj yapamıyorum. Bu böyle oluyor yani. Hem güneş var hem gökkuşağı var. Ee, Hem de yağmur yağıyor. Haç. Havuza suyu bastım. Şu taşı da şey olarak koydum hani. Ölçü olarak bakalım onun başına kadar bir sızdırmazlık testi yapacağız. Çünkü biraz yağmur yağmış. Çok az bir su şurada kalmıştı. Şimdi bakacağım. İzolasyonunu da yaptım dün. Pek güvenmiyorum ama. Ya çünkü mail var abi. Yani çok e, sanat eseri yapmadık sonuçta. Ben de ilk defa böyle bir tuğladan şey yapıyorum. Yani bu tarz bir şey yapıyorum yani. Durum bu. Bakalım çatlaktan sızacak mı? Etrafında kontrol edeceğim. Şimdilik hoşça kalın. Sızdırmazlık testimiz başladı. Bakın şu taşın tam üstü. Abi ölçümüz. Bakalım sızdırıyor mu? Yani hiçbir yerden de hava baloncuğu çıkmıyor lan hakikaten. Yaptık lan galiba. <laughs> Bakalım. Hiçbir yerden çıktığını görmedim yani, yalan yok. Durum bu. Şimdilik hoşça kalın. Evet, kaçırıyor. Lan şurada on dakika oturdum oturmadım. Yarıya indi lan. Böyle bir şey olabilir mi ya? Dur bir çay içmeye gideceğim. Geleceğim bakalım ne olacak. Lan yalıtım malzemesine bak, böyle bir şey olabilir mi ya? Evet, çay içtim geldim, yarım saat sıçtı yani. Lan ben acaba fırçayla az mı sürdüm bu malzemeyi ya? Abi yok, az az sürdük herhalde, baksana ya. Çünkü bazı yerlerinde duruyor bak mesela. Bazı yerlerinden bir yerden gidiyor abi. Bu nereden gittiği de belli değil yani. Dışarıda da bir şey yok. Herhalde az sürdük abi. Malzemeyi az sürdük. Dökeceğiz yani. Bol bol dökeceğiz. Veyahut da işte o permolit müdür ne sikimdir ondan alacağız. Olmadı ya. Evet. Yani. Buzda ne sikimden bir likit membranmış amına koyayım. Neye yarıyor ki bu izolasyon malzemesi diye geçiyor. Ne sikime yarıyor yani, ben onu anlamadım. Bunu çatılara matılara sürüyorlarmış. Demek ki bir sikime yaramıyor bu. Merhaba sevgili dostlar. Vallahi bayramın ikinci günü sel götürdü sel. Sel götürdü yani. Bayağı bir yağmur yağdı. Ben de şu an sırılsıklam oldum. Su buradan geliyor zannediyorduk. Oradan geliyordu önceden de şimdi de oradan geliyor zannettim. Bak hep ıslah çalışmaları yaptım. Şuradan geliyor. Bura göl oldu. Oradan geçiyor haliyle. Bir yol buluyor kendine şuradan bir yerden. Orayı görmüş, iyi oldu çözdüğümüz. Şura göl olduydu bak, ıslah ettim. Toprağı şuraları falan düzelttim, üstünde gezindim. Olmaz abi, böyle olmaz. Plansız programsız.
Öyle yalap şalap olmaz. İyi, gördüğümüz iyi oldu. Şuradan bir yerden çıkıyor işte. Çok iyi oldu. Havuza da permolidi dayayacağız abi. Yoksa olmayacak yani. Şimdi küfür edeceğim, neyse boş ver. Bayramlık ağzımı <laughs> açtırmayın bana. Ateş yaktık havluyla. Güzel oldu. Sıklam su. Hem terledim hem ıslandım. Durum bu. Hadi eyvallah. Tabii. Şöminemizi yaktık. Sevgili dostlar. Ama tabii bu kapak istiyor. Yani ben buna hem böyle şömine fırın tarzı geniş bir şey yaptım. Hani zenginiz ya, arada bir kuzu çeviririz, haftada bir falan. O yüzden böyle yaptım. <laughs> Böyle iyi oluyor. Bak mesela indim aşağı, saat sabahın sekizi. Hava serin. Üşüdüm, hemen yak şömineyi. Yani durum bu.